Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ana yemek yerine geçebilecek harika bir pilav tarifim var. Tarifim için yarım kilo kadar kuzu kuşbaşı kullandım. Üzerine yarım çay bardağı kadar su ekliyorum ve et suyunu salıp tekrardan çekene kadar güzel bir şekilde etimi pişiriyorum. Etim güzel bir şekilde pişti. Şimdi üzerine dolu dolu olacak şekilde bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra iki adet orta büyüklükteki soğanı yemeklik doğradım. Soğanı da üzerine ekliyorum ve soğan diriliğini kaybedene dek kavuruyorum. Ben mor soğan kullandım. Beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama mor soğanla daha lezzetli olduğunu düşünüyorum ben. Siz de deneyebilirsiniz. Soğanlarım da kavrulduktan sonra şimdi üzerine iki adet küp küp doğramış olduğum havucu ekliyorum. Havucu ekledikten sonra da şöyle beş dakika kadar havuçla birlikte sotelemeye devam edeceğim. Şimdi üzerine dolmalık bir adet sarı biber, kırmızı biber ve yeşil biber kullanıyorum. Küçük küçük doğradım. Şimdi üzerine ekleyip biberlerle de yaklaşık bir beş dakika daha sotelemeye devam ediyorum. Biberlerle de yeteri kadar soteledikten sonra şöyle bir kase kadar e, nohut ekliyorum. Haşlanmış nohut ekliyorum. Baharat olarak şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Yeteri kadar tuz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra pirincini ekleyeceğim. Bu arada videomu izlediyseniz izleyenlerden küçücük bir ricam olacak. Beğeni yapıp yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu sayede beni desteklemiş oluyorsunuz ve videolarım sayenizde daha çok kişiye ulaşıyor. Artık pirincini ekleyebilirim. iki su bardağı pirinç kullanıyorum. Pirinçlerimi önce yıkadım. Şöyle pirinci de üzerine ekliyorum. Kaşığımla pirinci her yerine dağıtıyorum. Pirincimi de ekledikten sonra pilavımın suyunu verebilirim. dört su bardağı su kullanıyorum. Suyu sıcak su kullandım. Siz de bu aşamada mutlaka sıcak su kullanmalısınız.
Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Bu arada ocağım kısık ateşte ve pilavımı pişmeye bırakıyorum. Pilavımı kontrol ediyorum. Eğer piştiyse ocağın altını kapatacağım. Evet, pilavım suyunu çekmiş. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremin kapağını tekrardan kapatıp bir on beş dakika pilavımı demlenmeye bırakıyorum. Yeteri kadar dinlenen pilavımı artık servise hazırlayabilirim. Şöyle üzerine bir kapak kapatıyorum ve tenceremi ters çeviriyorum. Tenceremi dikkatli bir şekilde kaldırıyorum. Ve pilavım servise hazır. Şu kenara dökülenleri topladım. Şöyle havlu kağıt yardımıyla da etrafını temizleyip pilavımı servise sunabilirim artık. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.